Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Clash Royale'de birazcık küfür yemek istedim ve balon tazı destesiyle maçlar atacağız. Baktım e, dünya birincisi de bu desteği kullanıyor. Dedim dünya birincisinden benim ne farkım var? Ben de onunla aynı şöyle desteği aldım. Bugün dediğim gibi maçlar atacağız. Hemen ilk rakibimizi bulalım ve küfürümüzü yiyelim. Evet, karşımıza Junior geldi. Abi kuleyi yanlış seçmiş. Şu amına koyayım seçtiği şuna bak. iki binden iki bin can ne? Pekka osurursa kulen gidiyor zaten. Sen de iki nokta altı mı oynuyorsun? Ne oynuyorsun amına koyayım? Fıçı geber yarrağım yattı. Şu da vurmasın diyeceğim de. İyi bari. Oğlum ya seçtiğimiz şu kule şeyine bakar mısın Allah aşkına? Var ana kuleyi açtırak. Ne bak ana kulenin canı böyle üç bin falan değil mi? beş bin bir şey bari. Çüş amının anı. Vur. Neyse şimdi çok fazla taz oynamayı da bilmiyorum. Rakip soldan geliyorsa ben de o zaman sağdan gideyim. Tazı böyle ufak ufak gitsin. Yine fıçı atacaksın değil mi? O kadar bariz belli ki. Vur vur fıçı vur. Vur amına koyayım ne olacak? Kule babanın zaten. İyi bari şöyle okları kullanak da anasını sikmesin. Tamam. Şöyle sağdan da bir cehennem. Çok malsın oğlum sen. Ben sana yenilirsem oturup ağlarım böyle. Osururum hem de. Oo fişekçi. Şöyle bir çarpma atalım. Soldan da cehennem ejderhası kuleni sikti ki. Bak on bir oldu bir de. Bak bak. Amına kodum. Seni yeneceğim lan sanki. Yeneceğim de bu arada. Barbar vuracak değil mi? Amına koyayım. İlla ki vurur. Bizim kule ne ki zaten? Sağ hiç savunmayacağım. Sağa savunacağım. Of iyi ki de savunmuşuz. Tamam. Rakip ne atabilir? Lan daha iki kata girmemiş. İyi bari al kule senin olsun. bir x'teyken almışım seni. At mini pekka at. Ne olacak? Kule biraz vur ona, tamam mı? Bak birazcık vur ne olur. Buraya geldiği zaman onu öldürek direkt. Hiç gerek vurmam da ki. Hiç vurmaz ki. Niye vursun? Çarpma. Hızlıca ölsünler. İyi bari tek falan atıyor böyle yedi içe. Alırsın değil mi onu? Oğlum. Amına koyayım bir deri bir kemiksin zaten. Şöyle arkasını balonla dolduralım. Gel. Sen evimliğini de öldüreceksin galiba. Öl amına koyayım ya. Şöyle ortadan bir cehennem ejderi. Tamam. Kulesi şey oldu. Hadi balon. Yetişirsin be oğlum. Balon gidersin değil mi? Balon gider. Balon siker ki anasını oranı. <laughs> Balon amına kodu oğlum. Şu oklarım da dönsün. O tazı da sikti ki. Bir tane daha vurma. Amını sikeyim senin. Amına koyayım.
Hadi beyler. Oğlum bizim kule gitmiş. Benim niye haberim yok? Ananı sikeyim. Dur dur. Dur dur dur. Vurma. Tamam iyi bari. Dur benim kulem gitmiş. Benim niye haberim yok? Şöyle hocam. Çarpmayı keşke atsa mıydım be. Zaten bu iskeletler şey vurmuyor ki. Abi ben ortadan şöyle lav tazısıyla girsem. Vurma. Tamam. Bir oklar. Amına kodumun fişekçisine bak ya. Amını siktiğimine bak ya. En arkaya gitmiş bir de. Oradan bir tane koruma maçı çevirdi mi lan? <laughs> Amına kodum. Yarrağa bak. Şu kule seviyesini bir yükselteyim. Bir şey yapayım. Eğer ki varsa. Böyle oynanmıyor çünkü. Bir de kule birliği sandığa geldi. Yoksa abi gönderme mi? Bok gönderme. Hocam biz şunu Prenses Kulesi ile bir değişelim. Hemen bir maça daha girek. Tamamen kulemin canının az olduğu için maçı ucu ucuna kazandık. Bir de orada koruma bize fayda sağladı. B P R bol şans. Ya tamam hadi bol şans. Hadi şöyle öpücük atayım. At ya tabii ya. Şöyle. Büyücü ölsün ne oluyor? Büyücü niye ölsün ki amına koyayım? Niye ölsün büyücü ya? Gelsin bizim kulemize vursun. Bravo eyvallah. Şöyle öpelim bir seni. Ya ama hoş oldu mu şimdi? Ha? Hoş oldu mu kanks? Hı? Elimizde oklarımızı tutalım. Belki bir şey bir şey atar. Elim hazır. Cehennem ejderhası. İyi tamam abi. Şöyle sol sağdan şeyden çıkalım. Umarım kart atmazsın sola. Niye atmasın ki ya? Neden atmasın ki ya? Ben çünkü atma dedim. Adamın atması lazım. Anlıyorsunuz mu? Bu da dostlar. Tamam. Sağ taraftan tazı gidiyor. Ufaktan bir iksirimiz olduğu zaman arkasına balon yapıştırırız. Büyücüsü vardı. Büyücüyü çevirdi muhtemel. Tamam biz de şöyle ufak ufak soldan girek. Oradan yedi iksirini kullandı. Galiba prens atacak. Atmayacak mı yoksa? Domuzunu attı. Neden domuz attın? Enayisin oğlum sen. Elinde kart mı yok lan? Yarram. He? Tövbe estağfurullah. Bir tane. Büyücü vursun sağdan. En fazla zaten ne kadar indirebilir ki? Deyip kulenin anasını sikti ya. Gerçi işte iki cehennem ejderhası. Şey gelecek. Derken şöyle arkaya hemen kessinler. Goblin fıçısı gelecek. Çok da şey yani. Oklarım var oğlum, sen anlamıyor musun? He? Yarram. Anlamıyor musun sen?
İksir golemi, iksir golemi demişken önceki videoya beğendiğiniz için teşekkürler. Sağ taraftan pat diye ortadan şöyle taz ile girsem ne yapabilirsin? Şöyle. Bizim o kule gitti amına koyayım. Değil mi? Bu kadar bariz belli ki gitti. Bak şu maçı çevirmeye çalışacak. Maçı bir şekilde almamız lazım. Bu saatten sonra şu maçı almamız lazım derken şöyle soldan bir balonla girelim. Sağ tarafı. Hadi. Balon vuracak her türlü, senin haberin olsun. At at. Atla balonu at. Bak okları da attım. Bak durduk yere attım. Sırf canım sıkılmasın diye. Bak çarpma da atayım. Hatta bak okle. Zaten ben bunu yenilseydim oyunu bırakırdım. Şöyle tak tak tak. İki maç attık. Şu anlık ikisini kazandık. Tamam, hemen diğer bir maçımıza geçelim.